Hey, dur! Gerçek Knoxy kim?
Ne demek?
Knoxy'yi bulmak için herkesi taramam gerekiyor.
Neden?
Banyomda yerde işedi ve temizlemedi. Ama ayrıca onun kız arkadaşı olma teklifini kabul etmeye karar verdim.
Benim adım Knoxy.
Taramaya ve öğrenmeye başlayalım. Sonic, neden Knoxy gibi giyindin?
Sadece normal bir çocuk gibi hissetmek istedim.
Delirdin mi? Amy Rose öğrenirse beni öldürürdü.
Çık dışarı. Gerçek olan benim. Seni seviyorum Aurora. Lütfen benimle evlen.
Geride dur abi, acele etme. Ve yaz ortasında neden pantolon giyiyorsun?
Oh, bu çünkü bana büyük annem verdi. Onları giymemi istedi ve hayır diyemedim.
Ama Knoxy'nin büyükannesi geçen yıl protez dişlerini yutarak öldü. Cenazede en çok ağlayan sensin, hatırlıyor musun?
Hata yaptın. Büyük annem öldükten sonra dedem yas tutarken bir kadına dönüştü. Hediye bana dede nenemden geldi.
Tamam, bu uyanık saçmalığının yeter.
Ön yargılı oluyorsun.
Seni tarayacağım.
Safımı mahvettin salak! Seni öptüğümde resmi herkese gönderecektim. Benimle kalmaktan başka seçeneğin olmazdı. Çünkü Knoxy seni asla affetmezdi. Herkes onunla alay ederken ihanet ettiğin için.
Arkadaşları asla böyle yapmazdı.
Ih, erkekleri tanımıyorsun.
Neyse, hala Knoxy'yi bulmam lazım. O yüzden...
Seni bırakmayacağım.
Ne? Neden böyle davranıyorsun?
Senin ve Knoxy'nin birlikte olması adil değil bence. Ona göre sen çok yakışıklısın. Daha iyisini hak ediyorsun.
Ne? Beni yakışıklı mı sanıyorsun?
Hayır. Sadece bir kız arkadaşım olmasını istedim. Artık asla olmayacak.
Birini bulacaksın dostum.
O çocuk nereye saklandı? Bak, işte o. Uf, seni bulduğuma çok sevindim.
Daha az gürültü yapabilir misin?
Knox emo oldu mu? Bunu kabul edemem. Tarama zamanı. Çarşamba.
Görünüşe göre keşfedildim.
Neden aşık olduğum kişi gibi giyiniyorsun? Kızlara ilgi duymaya mı başladın?
Bu daha basit. Şey, malikanemizin etrafında sabah yürüyüşüne çıktı. Ama bir maskeli manyak onu kaçırdı.
Tahmin edeyim mi? Knoxy olarak kılık değiştirip ararken sızmış mıydın?
Evet, Thing rahatsız edici ama ona değer verdiğimi kabul ediyorum. Ona zarar gelmesini istemem.
Yardım edebilirim belki.
Zaten kendi görevindesin ve çok dikkat çekmek istemiyorum.
Tamam ama Thing'i görürsem sana haber vereceğim.
Knoxy için de geçerli. Şimdi bir felaket olmadan önce acele etmeliyim.
Bak, bu kıyafet tanıdık geliyor. Knoxy, Knoxy!
E, hey Aurora, beni mi arıyordun?
Tüm sabah sana uzun zamandır söylemek istediğim bir şey var.
Gerçekten mi? Ne sevgilim?
Sana sormak istedim. Bekle, sende bir fark var.
Bugün yeni saç modeli beğendin mi?
Hmm, sanırım o değil. Bekle, pantolonunu çok yukarı mı çektin?
Şimdi böyle giyiyorum. Bunu yapmak çok daha kolay, biliyorsun mu?
Tamam ama emin olmak için sadece gerçek Knoxy'nin bileceği bir soruyu cevapla.
Tabii ki. Tüm sırlarını biliyorum tatlım.
Yani Herobrine'in evini yanlışlıkla patlattığımızda kim suçlandı?
Noob.
Vay be, tam da doğru.
Sizi cezalandıran siz miydiniz?
Ne, Noob? Knoxy'nin taş kadar aptal olmayacağını biliyordum.
Nasıl cesaret edersin? Herobrine neredeyse beni o yüzden yasakladı.
Knoxy gibi giyinmişken ne yapıyordun? Ve ya seni öpseydim?
Ona Knoxy'nin ne düşündüğünü umursamam. Benimle bir sözleşme bozdu.
İğrenç! Bunun gibi bir şey yapma hakkını sana vermez.
Tabii ki kız kardeşimi kandırdı, öptü ve sonra terk etti.
Kime öpücük?
Doğru, sen tek değilsin.
Kardeşime aşık oldu. Ama birbirimizin kız kardeşlerine zarar vermeyeceğimize söz verdik.
Yani aslında onunla olduğunu sana mı söyledi?
Tam olarak değil. Çocukken birbirimize söz verdik. Kendi kız kardeşime neden şüphe duyayım?
Yalan söylemiş olabilir.
Ne demek istiyorsun?
Knoxy, kız kardeşinin sürekli onu takip ettiğini söyledi. Okulda ona bazen tatlılar getirirdi. Ama her zaman kabul etmeyeceğini söylerdi. Çünkü tutması gereken bir sözü olduğunu, seninle olduğunu bilmiyordum.
Hiçbir şekilde
Onu kontrol etmeni söylemeyi düşündü ama yine de ona zarar vereceğinden ve sözü yine de bozacağından korkuyordu.
bu kadar önemsediğini bilmiyordum.
Her zaman yaptı. Sen en iyi arkadaşımsın.
Ona özür dilemeliyim.
Bulmama yardım et lütfen.
Tamam, benimle gel. Nerede olabileceğini biliyorum. Belki bu köyde bir yerlerde saklanıyordur.
Ama çok fazla insan var. Bu yüzden bölünmek zorunda kalacağız.
Sen o tarafa git.
Anlaştık. Hey büyük burun, seni hemen tarayayım.
Hayır, ben bir hain değilim.
Tamamen sahte birinin söyleyeceği bir şey. Neden Knoxy olarak kılığa girdin? Köylü, sen mi?
Kıyafetimden utanmıyorum. Knoxy asla benim tarzımı edinemez. Benimkisi kadar havalı bir evcil hayvan da olamaz.
Nerede buldun onu? Onu nerede buldun?
Haha, demek benden daha havalıyım, öyle mi?
Asla. Knoxy asla birinin evcil hayvanını kaçırmaz.
Vay canına, o biliyor.
Şimdi geri ver ya da pişman olacaksın.
Çarşamba kendisi sorsa bile geri vermem.
Sana bir sürprizim var, salak.
Arkadaşımı hemen geri ver.
Hayır, beni daha çok seviyor.
Tamam o zaman, bırak kendi seçsin.
Öh, her meydan okundu. Hayatta olmaktan minnettar olmayı göster, sen aptal yaratık. Demek istediğim, güzel yaratık. Bir dahaki sefere seni bulunamayacak bir yere saklayacağım.
Sonraki sefer, bir dahaki sefere ne olacağını gör.
Bu ne? Şey mi? Örümcekler mi? Aa!
Eh.
O şeytanı sen alabilirsin. Hoşça kal.
Ha ha, ben de ağlarım eğer yatağımda örümcekler gezinseydi.
Bazen Herobrine'den daha korkutucu oluyorsun. Ama sanki sonunda aradığını buldun gibi görünüyor.
Teşekkürler. Senin için bir şey yapabilirim, sadece sor.
Aslında sanırım bir şey var.
Harika Noob! Knoxy'nin nerede olduğunu bulmak için güçlerini kullanabilir misin?
Vizyonlarım her zaman net değil. Yaklaşık bir tanesi yine de işe yarar mı?
Kesinlikle.
Tamam o zaman bir bakalım.
Wednesday'in gördüğü yerin burası olduğundan emin misin?
Ben de garip buldum ama bu tam da yer.
Knoxy milyoner olabilir ve bize hiç söylemedi mi?
Eğer karakterimizi test ediyorsa umarım geçtim.
Hey bak, Knoxy var.
M- merhaba.
Seni tüm gün aradım. Hey buraya geri gel.
Sana bırak, onu yakalayacağım. Dur orada kaçak.
Beni yalnız bırak.
Kesinlikle Knoxy değil.
Ama çarşamba bizi buraya gönderen sensin. Hızlı Aurora, onun üzerinde taramayı kullan.
Kırmızı Ranger.
Ha, selam millet.
Neden Knoxy gibi giyindin?
Yemin ederim göründüğünden daha aptal.
Belki de gerçeği bulmanın bir ipucu.
Aslında Knoxy ve ben her zaman aynı çamaşırhaneye gideriz. Ama dün benim kıyafetlerim yoktu ve sadece onunkiler vardı. Yoksa hiçbir şeyim kalmazdı. Senin şimdi beni terk ettiğin gibi.
Ups, bu bir kaza oldu.
Bahane yok. Knoxy'yi bul, kostümümü getir. Yoksa şikayet ederim.
Onun nerede olabileceğine dair bir fikrin var mı?
Maalesef evet. Bugün yıllık Power Rangers meydan okuması olacaktı.
Bunu nasıl bilmezdim?
Çünkü sadece Power Rangers için aptal. Kazanan bir yıl boyunca lider olur.
Yani sen onun yerine meydan okumaya girmek için kıyafetini mi aldığını düşünüyorsun?
Tam olarak. İşte bu yüzden oyuna katılmalı ve onu durdurmamız gerekiyor.
Bu yılın meydan okuma oyunu nedir?
Basit. Tüm zamanların en çok oynanan oyunu.
Roblox.
Hayır aptal! Video oyunlarından çok önce oynanan bir şey düşün.
Doğru mu cesaret mi?
İyi tahmin ama kelimelerden bile önce yaratılan bir şeyi düşün.
Bekle.
Bence biliyorum ne olduğunu. Saklan ve bul.
Saklan ve bul.
Şimdi onları şüpheli nesneleri arayarak bulman gerekecek. Bir Power Ranger'a vurursan ortaya çıkacaklar.
Haha, bu kolay olacak.
Umarım onu yakında buluruz.
Hadi, onlar zaten saklanmış olmalı.
Bu yer yeterince uzak görünüyor.
Harika bir fikrim var.
Beni kimse bulamaz. En iyi saklanma yeri.
O salak Aurora asla şüphelenmeyecek.
İşte harika bir nokta.
Knoxy'yi bulman için altmış saniyen var. Başarısız olursan onu hırsızlıkla suçlayacağım ve sonsuza kadar yasaklanacak.
Hızlı olmalıyız.
Bu ağaç burada ne yapıyor? Bu şüpheli görünüyor. Aha, ilkini aldım.
Huh, bu inek buraya ait değil. Bir tane daha.
Bu evin içine bakalım. Bir dakika, bu kadar küçük bir odada iki yatak mı? Bu doğru değil. Anladım Pembe Ranger.
Burada saklanmaya çalışan biri olmalı. Ay! Ne lan? Adam, gerçekten bu iyi bir saklanma noktası olduğunu mu düşündün? Ben bile bundan daha iyisini yapabilirim.
Şimdi sadece Black Ranger ve Red Ranger'ı bulmamız gerekiyor. Bir dakika, ucuz mu? İyi İngilizce derslerine geri dön değil mi?
Sadece Kırmızı Ranger kaldı.
Sadece on saniyemiz var.
Bir elmas bloğu ortalıkta mı?
Evet, onu son saniyede bulduk. Knoxy aşkım, seni çok özledim.
Aura, yani sen kimsin?
Rangers meydan okuması yüzünden sahte yapmaya gerek yok.
Yasaklanmaman için iptal ettik.
Oh tamam, bu sıkı kıyafet beni öldürüyor zaten ama beni neden arıyordun?
Önce gerçekten sen olduğundan emin olmalıyım. Gerçek Knoxy sen. Sadece benim bildiğim bir şeyi söyle.
Bir keresinde evinde tuvalete gittim ama tuvalet kağıdı yoktu. Bu yüzden babanın havlusunu kullandım. Neyse ki siyahtı.
İğrenç. Bu çok detaylıydı. Görelim bakalım doğru mu? Gerçekten sen misin? Knoxy benim erkek arkadaşım olur musun?
Aurora ile çıkmamı istiyorsanız beğenin.